Karanlığa hoş geldin. Abone ol, zili aç. Korku Zihin başlıyor. Koca Uşak'tan az ileride, dağ eteğine sıkışmış bir köy vardı. Adı Dilekli. Ne yolu doğru düzgündü, ne de telefonu çekerdi. Ama köyün bir özelliği vardı. Sessizliği fazla uzun sürmezdi. Bu köyde Emine adında bir kız yaşardı. 19'una yeni girmişti. Anası babası genç yaşta gitmiş, halasıyla büyümüştü. Hala da içine kapanıktı. Pek dışarıyla işi gücü olmazdı. Köyde bir gariplik var bu kızda derlerdi. Ama kimse üstüne düşmezdi. Küçüklüğünden beri kitap kurduydu. Ama okudukları kitap değil, başka şeylerdi. Öyle dualar, tılsımlar, eski defterler. Bir gün köyde yıkılan bir evin molozlarında sararmış bir tomar buldu. Üzerinde Arap harfleriyle yazılar vardı. Ama belli ki dualık bir şey değildi. Emine gözlerini kısmış. Sanki içinde ne yazdığını hisseder gibi uzun uzun bakmıştı. Tomarın içinden bir muska çıktı. Küçük, siyaha çalan bir kumaşa sarılıydı. Normal biri olsa korkar atardı belki ama Emine, o gece onu okumaya karar verdi. Kim yazdıysa, derdi varmış belli, dedi ve mumu yakıp okumaya başladı. Emine muskanın düğümünü çözdü. İçinden dar katlanmış ince bir kağıt çıktı. Kağıdın kokusu rutubetliydi. Ama yeni açılmış gibi netti yazılar. Üzerinde ne dua ne ayet. Karma karışık işaretler, çizgiler ve bazı kelimeler vardı. Kapı, 7 gece, gel. O an evin içinde bir uğultu dolaşmaya başladı sanki. Rüzgar olmadan perde dalgalandı. Korktu mu? Yo. Tam tersine gözleri parladı Emine'nin. Sanki aradığı şeyi bulmuş gibiydi. Elindeki yazıyı 3 kez sesli okudu. İlkinde çıt yoktu. İkincisinde köyün köpeği uludu. Üçüncüsünde ise lambanın ışığı gidip geldi. O gece boyunca Emine'nin odasından hiç ışık sönmedi. Sabaha karşı tavandaki tahtalar gıcırdamaya başladı. Sonra bir ses duyuldu. Boğuk, kalın ama kelime gibi olmayan bir mırıldanma. Emine aynaya döndüğünde arkasında siyah, uzun kolları olan silik bir şekil belirdi. O an kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Ama gözlerini kaçırmadı. O günden sonra Emine değişti. Yüzüne bir soğukluk geldi. Kimseyle konuşmaz oldu. Köydeki kadınlar, Emine cin tuttu diye konuşmaya başladı. Bir gece halası bağırarak köy meydanına koştu. Gözleri başka bakıyor. O bizim Emine değil, dedi. Kimse üstüne gitmedi. Köyde bu tip şeylere karışmak herkesin çekindiği iştir. Ama asıl olay 7. gece yaşandı. Köyde elektrikler gitti. Gökyüzü ayı bile göstermedi. Emine'nin evinden ağlama değil, gülme sesleri duyuldu. Ama bu gülme çocuk sesi gibi tiz, ince ve uzundu. Sabaha kadar evin çevresinde hiç kimse yaklaşamadı. Ertesi gün Emine kapının önünde oturuyordu.
Ama elleri paramparça çizikler içindeydi. Elinde o muskayı tutuyordu. Ama bu sefer kağıt simsiyaha dönmüştü. "Kimseye okutmayın bunu," dedi sadece. Sonra sustu. O günün gecesinde köyün camisinin duvarına Arap harfleriyle bir yazı kazınmıştı. Okuyan gelir, yazan dönmez. Herkes o yazıyı kimin kazıdığını sorup durdu. Ama köyün imamı, "Bu yazıyı insan eli kazımaz," dedi. Ertesi hafta halası Emine'yi şehre göndermek istedi. Ama yolda başlarına gelen anlatılır gibi değil. Arabanın camına durup dururken kuş çarptı. Motor ısındı. Direksiyon kilitlendi. Sürücü "Bu kızla uğraşmam" deyip aracı terk etti. Emine sessizce geri döndü köyüne. Ama o döndükten sonra kimse onunla göz göze bile gelmemeye başladı. Köyde hayvanlar sebepsiz yere ölü bulunuyor. Geceleri evlerin bacasından inilti duyuluyordu. Bir cuma sabahı Emine ortadan kayboldu. Ne ormanda izi bulundu, ne de evinde bir eşya eksikti. Sadece muska evin ortasına bırakılmıştı, açılmış haliyle. Üzerine kanla "Yine okuyacak biri gelir" yazılmıştı. Köylüler o evi boşalttı, duvarlarını yıktı, temeli kireçle kapattı. Ama kimse muskanın kağıdını yakmaya cesaret edemedi. Çünkü muska hala yırtılmadan rüzgarda kıpırdanıyor. Ve diyorlar ki, bir gece biri daha okuyacak. Sonra bir kişi daha kaybolacak. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, daha fazlası burada seni bekliyor. Korku Zihin'e abone ol. Videoyu beğen ve yorumlarda en çok hangi an seni korkuttu bizimle paylaş. Yeni hikayeler için zili açmayı unutma. Bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere. Korkular bizden, gece sizden sorulsun.